İkinci sayıyı ne zaman çıkartıyorsunuz?
Birkaç güne çıkacak.
İnsanları neden bu kadar çok beklettiniz?
Dergi için tohum bekliyoruz.
Peki ya sonra?
Bilmiyoruz.
Bir çay alabilir miyim?
Yeterince dikkat çektiniz. Kültür, sanat, Rize'de işiniz çok zor. Eğer bu dergiyi satamaz ve borcunuzu ödeyemezseniz işte o zaman Filika batar. Kurabiyeleri alıyorum. Borcunuzdan düşerim.